Merhabalar arkadaşlar. Bugün beraber kare konusunu inceleyeceğiz. Karenin açılarını, uzunluklarını, alanını ve çevresini beraber yorumlayacağız. Kare, dört kenarı birbirine eşit ve bütün iç açıları 90 derece olan dörtgendir. Aynı zamanda kare dikdörtgenin özel bir halidir arkadaşlar. Dikdörtgenin karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşitti ama karenin bütün kenar uzunlukları birbirine eşit. Dikdörtgenin köşegenleri birbirlerini kendi aralarında ortalardı ama karenin köşegenleri birbirine hem ortalar hem de köşegen uzunlukları birbirine eşit olduğu için kendi aralarında da birbirine eşittir. Burada görünüyor zaten. Köşegenleri birbirine ortalar, köşegenleri birbirine diktir. Bu da yine kareyi dikdörtgenden ayıran bir özellik. Biz dikdörtgen işlerken hatırlarsanız köşegenleri birbirini dik keser dememiştik ama kare işte bu şekilde dik kesişir. Biz bunu uzunluk sorularında çok kullanacağız. O yüzden dikkat edin. Köşegenleri açıortaydır arkadaşlar. Bu bizim için önemli bir özellik. Çünkü açıortay olması 45-45 iki eşit parçaya bölmesi demek. Biliyorsunuz 45-45-90 üçgeni özel bir üçgen. Demek ki kare sorularını çözerken bu özel üçgenden çok faydalanacağız. Şimdi geçelim sorulara. ABCD kare verilmiş. Kare ise ne biliyoruz arkadaşlar? 90 derece, 90 derece, 90 derece ve 90 derece. ABE de eşkenar üçgen verilmiş. Şimdi hem eşkenar üçgen hem kare denildiğinde kenarları tarayalım ki acaba özel özel üçgenler var mı? Ona beraber bakalım. Ne yaptım arkadaşlar? Karenin bütün kenarları birbirine eşit olduğu için karenin kenarlarını taradım. Eşkenar üçgenin de kenarları birbirine eşit olduğu için burayı taramışken burayı da burayı da taradım. Bu işaretlediğim kenarların hepsi birbirine eşit oldu. BD'yi köşegen olarak vermiş. Eğer BD köşegense biz ne biliyoruz? Köşegenler açıortay olduğu için 45 45 diye ayırır. Öyle değil mi? Aynı zamanda ABE eşkenar üçgen olduğu için 60, 60, 60 derece olur. Burası da 60'tı. Biz buraya 45 yazdık. O zaman bu araya ne kaldı arkadaşlar? 15 derece kalmış oldu. Ne biliyoruz üçgenlerden? İki iç açının toplamı bir dış açıyı verdiği için 15 artı 60, 75 derece olur alfa. Geçiyoruz. ABCD kare verilmiş. AB'nin uzunluğu nedir diye sordu. Bu bir kare ise şunu yazabilirim değil mi? 90 derece. Evet, yazabilirim. Aynı zamanda bu bir kare ise buraya A dersem bir kenarı A artı 1 olduğu için buraya da A artı 1, buraya da A artı 1, buraya da A artı 1 yazabilirim. Bakın burada ne gördük?
Bir dik üçgen gördük, öyle değil mi? O zaman Pisagor yapabilirim. Nasıl? İki dik kenarın kareleri toplamı hipotenüsün karesini verir. A kare artı A artı 1'in karesi eşittir 5'in karesi şeklinde. 3, 4, 5'i tanıdınız mı? A, A'nın bir fazlası ve 5. Demek ki A'mız neymiş? 3'müş. A'mız 3 ise bize karenin bir kenarını soruyordu. Nedir o da? 4. Geçelim. ABCD'nin bir kare olduğunu söylüyor. Kare ise hemen 90'ları yapıştırdık. Burası da 90. Bütün kenarları birbirine eşit. Onu da gördük. ABE eşkenar üçgen. Bakın eşkenar üçgen vermiş. Eşkenar üçgenin kenarları birbirine eşit. Bakın karenin bir kenarıyla eşkenar üçgenin bir kenarı kesiştiği için diğer kenarlarına da şu işareti koyabilirim. Tamam. O zaman çizdiğim bütün kenarlar birbirine eşit oldu. Dikkat ettiyseniz şurada bir ikizkenar üçgen oluştu. Gördünüz mü? Tamam. Hemen ne yaptık? ABE eşkenar üçgen olduğu için 60, 60 derece verdik. Burası da 60, öyle değil mi? Burasının da 90 olduğunu bulmuştuk. Şurada ikizkenar üçgen demiştik ya. Baktık tepe açısı şurası 90 artı 60'tan 150 derece olan ikizkenar üçgen. Nedir arkadaşlar? 180'den 150'yi çıkardık 30. 2'ye böldük 15 15 paylaşırlar. Demek ki alfamız kaç dereceymiş? 15 derece. Geçiyoruz. ABCD'nin kare olduğunu söylemiş. CE diktir DE'ye demiş. Şurada vermiş arkadaşlar. FB yani buranın uzunluğunu soruyor. Şuranın da 90 derece olduğunu biliyoruz ABCD kare olduğu için. 3, 4, 5 yazabilir miyim? Evet. En sevdiğimiz özel üçgen. Burası 5, burası da 5 olur. O zaman burası da 5 olur. O zaman burası da 5 olur ve buraya 5 eksi x kalır. Karede kullanacağımız özelliklerden bir tanesi benzerlik, ikincisi öklit, üçüncüsü 45-45-90 üçgeni, dördüncüsü 30-60-90 üçgeni. Yani diklikle ilgili bildiğimiz ne kadar özellik varsa hepsini karede kullanacağız. Hemen bakın, hatırlayın benzerlikten. Şuraya A dersem 90A, buraya B dedim. A artı B'nin toplamı 90 olduğu için buraya A kaldı. A artı B'nin toplamı 90 olduğu için burada 90 varsa buraya B kaldı. Şimdi benzerlik yapıyorum. A'nın karşısında 3 var. Şu üçgenden başladım gençler. A'nın karşısında X var. Bu üçgenden başladığım için yine bu üçgenden devam ediyorum. B'nin karşısında 4 var. B'nin karşısında 5 var. O zaman ne oldu? 15 eşittir 4x'ten x eşittir 15 bölü 4 oldu. Zaten bize x'i soruyordu. 15 bölü 4 yaptık. Bitti sorumuz.
Çevirdik. ABCD kare verilmiş. BE kaç birimdir diye sormuş. Hemen şurayı soruyor arkadaşlar. Ne yapabiliriz bu soruda? Bir kere şuradan diki indirirsem bir kare oluşur, öyle değil mi? Yani burası 4 ise burası 4, burası 4 ise burası 4, burası 4 ise burası da 4. Ben buraya A dersem şuraya 4 eksi A yazabilirim, öyle değil mi? Bakın şurada kelebeği gördünüz mü? Kelebek var, öyle değil mi? O zaman derim ki 2'nin 4'e oranı, yine benzerliği kullandığımı fark ettiniz değil mi? 2'nin 4'e oranı A'nın 4 eksi A'ya oranı. Buradan ne geldi gençler? 8 eksi 2A eşittir 4A geldi. Yani 6A eşittir 8 geldi. A'mız 8 bölü 6'dan 4 bölü 3 geldi. Tamam. Yani şurası 4 bölü 3. Peki ya burası? 4'ten 4 bölü 3 çıkarırsam 8 bölü 3 kalır arkadaşlar. Buraya 8 bölü 3 yazdım. Bakın isterseniz bu bir kare olduğu için 90'dan 90 inmiş diyerek öklit yapabilirsiniz. 4'ün karesi eşittir 8 bölü 3 çarpı burası. İsterseniz de şu iki üçgen arasında, hatta bu, bu, bu arasında bir benzerlik kurabilirsiniz. Biz öklit yapalım. Benzerliği çok yaptık çünkü. Şuraya x diyelim arkadaşlar. Yapıyorum öklit. Şuraya da K noktası diyelim. KAB üçgeninde öklit yapıyorum arkadaşlar. 4'ün karesi eşittir. 4'ün karesi eşittir. Burası çarpı burası. 8 bölü 3 çarpı x. Ne oldu bu da? 16 eşittir 8x bölü 3 oldu. 8 götürdü birbirini 2. X eşittir 6 geldi. Burası da 6'ymış. Bize BE uzunluğunu soruyordu. BE uzunluğunda ne var arkadaşlar? 6 var. 8 bölü 3 var. Burada da 4 bölü 3 var. Hepsini topladık. 10 olmuş oldu sonuç. Geçtik. ABCD kare demiş. AB uzunluğunu soruyor. Yani karenin bir kenarını soruyor. Şimdi bu soruda dikkat etmemiz gereken bunlar gençler. 4 4 verilmiş. Yani bunlar birbirine eşit uzaklıkta. Eşit uzaklıktaysa demek ki bunlar birbirine simetrik. Kime göre simetrik? Biliyoruz ki karenin simetri eksenlerinden bir tanesi köşegen olduğu için demek ki CE'yi uzattığımda aslında köşegenmiş şekildeki gibi. Biz köşegene dair ne biliyoruz? 45 45 iki eşit parçaya böler, öyle değil mi? Diğer köşegeni de tamamlarsam burası 90 derece olur. Bunları biliyoruz ama şimdilik bu yeterli. Hemen çizdim, 45'i bulduktan sonra şuraya 90'ı, burası da 45 oldu. 45 45 90 üçgeninde 90'ın karşısı 2 kök 2 ise buralara 2 2 yazabilir miyim?
90'ın karşısı 4. O zaman kimin karşısı 2? 30'un karşısı 2. O zaman buraya da 30 yazdım. Burası da 60. O zaman ne oldu? 30'un karşısında 2 varsa 60'ın karşısında 2 kök 3 olur. CD ile AB uzunluğu aynı zaten. Demek ki AB uzunluğu da neymiş? 2 artı 2 kök 3 birimmiş. O zaman bir 45 45 90 üçgeni hatırlayalım mı beraber? Şurayı yazayım. Şurası 45 derece, burası da 45 derece. Hatırlarsanız A vardı, A vardı. Burası da A kök 2 oluyordu, öyle değil mi? Bir de 30 60 90 üçgeni vardı özel üçgenlerden. Şurası 30 derece, burası 60 derece. 30'un karşısında A varsa 90'ın karşısında 2A var. 30'un karşısında A varsa 60'ın karşısında A kök 3 var. Bunları unutmayalım, bu kenar bağıntılarını gençler. Şimdi geldik karenin alanı ve çevresine. Biliyorsunuz ki karenin alanı iki tane kenarının çarpımı olduğu için A çarpı A'dan A kare. Çevresi de yine 4 tane aynı kenar olduğu için 4A. Şimdi alanları nasıl paylaştırır onlara bakalım. Bir tane kare çizdiğimizde ABCD karesi. Şuradan çizdiğimde simetri ekseni olduğu için S, S iki eşit parçaya ayırır. Aynı şekilde BD köşegenini de çizdiğimde yine iki eşit parçaya ayıracak. Aynı zamanda bu bir kare ise şuradan çizdiğimde şuraya S1, buraya S2 dediğimde şurası da S1 artı S2 olacak. Yani bu da yine tüm karenin yarısı olur arkadaşlar. ABCD kare verilmiş, EFKB dikdörtgen verilmiş. Dikdörtgense hemen buraya A, A, B, B'yi yapıştırdık gençler. Aynı zamanda bu bir kare ise 90'ları yapıştırdık. Burası da 90, burası da 90. Bu bir köşegen olduğu için 45, 45 iki eşit parçaya böldü. Şekildeki gibi 45, 45. Burası 90 olduğu için buraya da 45 yazarız. Burası 90 olduğu için buraya da 45 yazabiliriz. Şekilde gördüğünüz gibi iki tane 45, 45, 90 üçgeninden A'yı ve B'yi bulabiliriz. Hemen 45 ise burası A ise buraya da A yazarım. Demek ki burası A kök 2. Burası B ise buraya da B yazarım. Demek ki burası B kök 2. A kök 2 eşittir 2 ise A'mız ne olur gençler? 2 bölü kök 2'den paydayı rasyonel yaptık. 2 kök 2 bölü 2 gönderdik kök 2. B'ye baktık. B kök 2 eşittir 4 ise B eşittir 4 bölü kök 2 gelir. Gönderdik paydayı rasyonel yapmak için 4 kök 2 bölü 2. B de buradan 2 kök 2 gelir. Ne oldu bu durumda? Bizden A çarpı B'yi istiyordu alan olarak. Yani dedik ki A'mız kök 2, B'miz 2 kök 2, çarptık 4 olmuş oldu.
ABCD kare, EFKB kare verilmiş. İki tane kareden bahsediyor. Hemen kare ise A, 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 90, 90, 90, 90. Şuraya da B, B, B. Burası da B gençler. Yazmıyorum. Ya da şuraya B eksi A yazabilirim istersek. Şurası da 90. Tamam. AK eşittir 12 ise vermiş zaten. Alan ABCD artı alan EFKB nedir? Bu iki karenin alanını istiyor. ABCD'nin alanı nedir gençler? Bir kenarı B birim olduğu için B kare. Alan EFKB nedir? Bir kenarı A birim olduğu için A kare. Bize bunu sormuş. Bunu bulabiliriz zaten. Şurada Pisagor yaparsam gördüğünüz gibi A kare artı B kareyi 144 bulmuş olurum. Zaten bunu soruyordu. Direkt cevaba 144 yazdık. Geldim. ABCD kare verilmiş. Kare. ABE eşkenar üçgen verilmiş. Şekildeki gibi gençler. Eşkenar üçgense hemen kenarlar birbirine eşit. Bir kenarı ve karenin bir kenarı kesiştiği için bunları da yapıştırdım. Çizdiğim bütün kenarlar birbirine eşit oldu. 60'ları da yapıştırdım. Karenin bir kenarı 90 olduğu için buraya da 30'u yazdım. Buraya da 30'u yazdım. Şurası 90. Tepe açısı 30 olan ikizkenar üçgen. Demek ki burası 75, burası da 75. Öyle değil mi? Alan BEC'yi 6 vermiş. Buranın alanı 6. Alan ABCD'yi soruyor. Bütün alanı soruyor. Şimdi ben burada 30'u gördüm arkadaşlar. Hemen karşısına dik indiresim geldi. Yükseklik olacak ya. 30, o zaman 30 sa 90 sa buraya da 60 yazarım. 30'un karşısında A varsa 90'ın karşısında ne olur? 2A olur. Az önce yazmıştık. Demek ki buraların her tarafları 2A. Öyle değil mi? Tamam. Demek ki alan BEC hakkında nasıl yorum yapabilirim? Alan BEC 6 birimdi ve yükseklik çarpı taban bölü 2 idi. Yükseklik A, tabanımız 2A bölü 2 gönderdik. A kare 6 geldi gençler. Bize neyi soruyor? Alan ABCD'yi. Alan ABCD bir kenarının karesiydi. Yani 2A'nın karesi. 2A'nın karesi ne yapar? 4A kare. A kare de 6 ise 4 çarpı 6'dan 24 olmuş olur. Geçiyoruz. ABCD kare verilmiş. AEK 12 santimetre kare verilmiş. Yani şurası 12 alanı gençler. Alan BKF 2 birim verilmiş. Yani şurası da 2 alanı. Tamam. Alan ABCD nedir diye sormuş. Tüm alanı soruyor. Şimdi ben buraya A dersem gençler. Alan ABE ne olur? Alan ABE.
12 artı A olur, öyle değil mi? Biz şimdi ne biliyorduk? Tüm alanın, yani alan ABCD'nin yarısı alan ABE'ye eşit olmuyor muydu? Demek ki ben bu alanı 2 ile çarparsam tüm alanı bulurum. O zaman tüm alanı yazıyorum. Alan ABCD. Ne oldu? 12 artı A'yı 2 ile çarptım. 24 artı 2A oldu. Bu tamam. Şimdi bakın şurada iki kenarı birbirine eşit olarak vermiş. Şimdi bu 12'yi görmezden gelelim. Çizdim şuradan bir tane. Tabanları eşitse alanlar yükseklikler oranında paylaştırılır, öyle değil mi? Şimdi bunun yükseklikleri de eşit. Demek ki aynı alanlara sahip. O zaman çizgili kenara 2 artı A düşüyorsa çizgili kenara 2 artı A düşer. Yani buraya da 2 artı A yazdım. Fark ettiyseniz şunu kapatırsam burası yine tüm alanın yarısı değil mi? Demek ki ben burayı da 2 ile çarparsam yine tüm alanı bulurum. Peki burası ne? 2, 2 daha 4, A, A daha 2A. O zaman alanın yarısı 4 artı 2A ise tamamı ne olur gençler? Bunu da 2 ile çarpacağım değil mi? Söyleyin. 8 artı 4A olur. Hemen ikisi de alan ABCD olduğu için ikisini de birbirine eşitledim. Şurada eşitleyeyim. 24 artı 2A eşittir 8 artı 4A. Gönderdik karşıya. 2A eşittir 12. A eşittir 6 geldi. A'mız 6 ise eğer bize neyi sormuştu? Tüm alanı sormuştu. İstediğiniz bir tanesini de yerine yazın. Şurada yazalım. 24 artı 2 çarpı 6'dan 36 olmuş oldu cevap. ABCD dikdörtgenin çevresi 14 cm ve alanı 12 santimetredir. ABCD bir dikdörtgenmiş gençler. O zaman buraya A, buraya A, buraya B, buraya B yaptık. Çevresi 14 ise 2 tane A artı 2 tane B yerine 14 yazacakmışım. O zaman A artı B'yi 7 bulurum. Alanı da 12'ymiş. Alan dediğimiz kısa kenarla uzun kenarın çarpımıydı hatırlarsanız. Burayı da 12 olarak vermiş. Tamam. Şimdi buna göre ACEF karesinin alanı, işte bu karenin alanını soruyor. Şimdi gençler bakalım. Burası 90 derece. Pisagor yaparak bu kenarı bulabilir miyim? Evet. İki tane dik kenarın kareleri toplamı hipotenüsün karesini veriyordu. A'nın karesi artı B'nin karesinin karekökü, öyle değil mi? Yani burası A kare artı B karenin karekökü. Bu tamam. Bunun alanını sorduysa buranın Karesini soruyor, öyle değil mi? Yani a kare artı b karenin kare kökünün karesini soruyor bize. Bir kenarın karesi. O zaman neyi soruyormuş aslında? A kare artı b kareyi soruyormuş arkadaşlar. Demek ki ben a kare artı b kareyi bulacakmışım. Elimizde bu var, bu var. Ne yapacağız gençler? Bunu soruyorsa, a kare artı b kareyi soruyorsa bunun her iki tarafının karesini alacağız. 7 verdik. Her iki tarafın karesini alırsam birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi eşittir 49 yazdık. Bize sorulan, dikkat ettiyseniz zaten burasıydı. Bunları yan yana getiriyorum. A kare artı B kare. A çarpı B'yi de 12 vermişti. 2AB ne olur? 24. 49'a eşitmiş. Demek ki A kare artı B kare 25 gelmiş oldu. Demek ki gençler ACFE karesinin alanı 25 santimetre kareymiş. Bizim örneklerimiz bu kadar arkadaşlar. Tabii ki çok fazla soru tarzı var. Bizim hepsini burada göstermemiz mümkün değil. Sorularınızı sordukça yardımcı olmaya çalışırım. Kare konusunu sevineceğinizi düşünüyorum. Çünkü çok fazla özellik ve çok fazla kolay yol var. Bunları yapabilirsiniz. İyi çalışmalar.